Sen yaralanınca ne kadar üzüldüğümüzü biliyor musun? Senin canın yanınca bizimki de yanıyor.
Ben, ben üzgünüm. Bir daha sizi üzecek şeyler yapmamaya çalışacağım abi. Çünkü ailem sizsiniz. Ve gerçek olan abim beni çok seviyor.
O zaman sorduğum sorulara cevap ver. Haklı olduğumuzu kanıtlayamazsak bir daha karşınıza asla çıkmayız.
Sadece abin değil Lakşya. Yengen de seni çok seviyor. Bunu hiç düşündün mü? Sana bir şey olursa biz ne yaparız?
Adarş abi Sanskar'la benim sahtekar olduğumuzu kanıtlamak istedi. Dediğine göre Sanskar'a on milyon rupi verecekti.
Adarş abi,
Evet Ragini.
sen Sanskar'ın senden on milyon rupi aldığını söylemiştin. Şu durumda Lakşya'yı hapse Sanskar'la sen birlikte attırdınız.
O zaman Lakşya'nın hapiste olduğunu ve dayak yediğini biliyordu.
Bütün gece hapiste dayak attırdınız. Onu siz yaraladınız.
O zaman neden onu kurtarmadı Ragini? Neden göz yumdu?
Neden buna göz yumdu? Bu küçücük yaralara bakınca bu kadar üzüldüğüne göre bütün gece Lakşya'yı neden dövdürdü? Söylesene abi. Bilmem gerek. Sen Lakşya'yı o zaman hiç umursamadın mı?
Sanskar'ın ne dediğini duydun mu anne? Ona ne oldu böyle? Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bir yanda toplamam gereken bir aile var. Diğer yanda intihar etmekle tehdit eden bir kocam var.
Ailemi nasıl toplayacağım ben anne?
Bize çok yanlışlar yapıldı. Aile bağlarını eğlenceye çevirdiler. Artık yeter. Bu haklıyla haksızdan öte adalet savaşına döndü. Biliyor musun? Zorlukları aşmak için bizim herkesten cesur olmamız gerekiyor. Ama kötülerin yaptığı gibi para, yalan, dolan, sahtekarlık yapmadan. Biz bu yoldan gideceğiz. Ailemizi toparlamak için her şeyi yapmamız gerekiyor. Bunun için gerekirse kocana yalan bile söylemelisin.
Ama ben Sanskar'a...
Swara, birinin hayatını kurtarmak için söylenen yalan yalan sayılmaz. Sen merak etme, ben bu savaşta yanındayım.
Sen abi, bilmek istiyorum. Sen Lakşa'nın dövülmesine nasıl izin verdin?
Ben... Adarş'ın polisi durdurmasını ben engelledim. Swara ile Sanskar'ın gözlerinize örttüğü bandı kaldırmak için yaptım.
Evet Ragini, baban doğru söylüyor.
Adarş kabul etmek istememişti. Lakşya'nın böyle bir ceza çekmesini istemedi.
Artık bunlar önemli değil. Ailemiz yine birlikte. Unut bunları. Artık her şey eskisi gibi. Değil mi anne? Ragini, Lakşya'yı odasına götür.
Hadi.
Aferin sana baba. Sen bugün babalık görevini çok iyi yerine getirdin. Tehdidim işe yarıyor. İyi. Bir dahaki sefer yine böyle hızlıca bana yardım et. Yoksa... Git. Dinlen hadi.
Lakşya, hadi ilacını al.
Ragini, bu yaralar canımı acıtıyor. Ama Sanskar'ın beni kandırması kadar acıtmıyor.
Lakşya, sen bunları bırak şimdi. Biraz dinlen. Sen üstünü değiştir, ben sana yiyecek bir şeyler getireyim.
Ragini, şunu unutma. Artık o aileyle bağımız yok. Hiçbiriyle görüşmeyeceğiz. Swara'yla bile. Söz ver.
Ben hemen geliyorum.
Sorduğum sorulara cevap ver. Haklı olduğumuzu kanıtlayamazsak bir daha karşınıza asla çıkmayız. İlk sorum, Adarş abi Sanskar'la benim sahtekar olduğumuzu kanıtlamak istedi. Dediğine göre Sanskar'a on milyon rupi verecekti. İkinci sorum, Adarş abi hastane için elli bin ödedi ve bunun karşılığında yengemle amcamı hizmetçi gibi çalıştırdı. Ve üçüncü sorum, babaannem senle babama para verdiğinde neden babam gibi Lakshya ile seni de eve almadı?
Adarş'ın polisi durdurmasını ben engelledim. Swara ile Sanskar'ın gözlerinize örttüğü bandı kaldırmak için yaptım. Anladın mı? Annapurna, bunlar yanlış. Bunlar çok yanlış. Burada mecburen Adarş için numara yapmamız doğru değil. Bunu yaparken sadece ailemi değil kendimi de kandırıyorum.
Ama bir şey yapamayız bey. Elden ne gelir ki?
Adarş abi bu kadar dürüstse, sadece Sanskar'la beni ifşa etmek istiyorsa neden amcamın hayatını riske attı söyler misin? Adarş abi hastane için elli bin ödedi ve bunun karşılığında yengemle amcamı hizmetçi gibi çalıştırdı.
Adarş'ın da dediği gibi eğer bunları yapmazsak çok şey kaybederiz bey.
Artık gözyaşlarınızı benden saklayamazsınız.
Vay canına. Ne kadar değişmişsin sen Şermiş'ten. Dün evliliğim bitti. Sabaha hemen değişmişsin sen. Gerçekten çocuğun için yeni bir baba mı arıyorsun? Ne oldu? Söylesene. Neden? Neden geldin?
Mecburen anne. Ondan geldim. Sana ait bir şey bende.
Ha? Bana ait bir şey senin elinde mi? Böyle bir şey olamaz. Asıl seninki benim elimde.
Bunu söylemeni bekliyordum. Oğlunu bir eşya gibi görüyorsun çünkü. Bu yüzden her seferinde bunu yapıyorsun. Neyse, buraya düşünmek için değil, yalanların için gel.
Bu, bu nasıl sana geldi?
Sen düşürmüşsün anne. Ayuş'un beşiğinin yanında. Hayır. Anne, sen yine masum bebeğimin hayatıyla oynamaya çalıştın. Ve bunları sadece ve sadece Şekar'la Ragini'yi kendi tarafına çekmek için yaptın.
Şermişta,
Daha sözüm bitmedi. Bunu Şekar'a göstereceğim. Ve hepsini senin yaptığını anladığı zaman da ne hale düşeceğini sen düşün. İnsan defalarca düşebilir. Ama kalkar. Ama çocuğunun gözünden düştüğü zaman asla kalkamaz. Bu yüzden bu son hatanı da affediyorum. Şimdi ailemizi bir araya getirmeye çalışacağız. Bu defa karışmasan çok iyi olur. Yoksa kayınvalidem olduğunu unuturum.
siz, siz kimsiniz Şermişta? Ben yanında kimseyi göremiyorum ama.
Oyun daha yeni başladı babaanne. Sen yine bütün aileyi dağıttın. Yine yalanlarla herkesin arasını açtın. Bu defa sana açıkça meydan okuyoruz. Hem de son defa. Bu defa her şeyi düzelteceğiz. Ve sen bizi durduramayacaksın.
Biz bu dünyada yaptığımız hataların bedelini öderiz. Ve senin yaptıklarını, işlediğin günahları herkesin gözlerinin önüne sereceğiz. Hadi Swara.
Anne, baba, neler oluyor burada? Ne oluyor? Neden ağlıyorsunuz siz? Ve ne demek istediniz? Sizi kim neye zorluyor? Kimin karşısında neyin numarasını yapıyorsunuz siz? Ha?
Aa, Ragini, neden bahsediyorsun kızım? Numara mı? Ne numarası? Bizim tek konuştuğumuz şey Lakşya'nın ne halde eve döndüğüydü kızım. Sen de gördün. Hangi anneyle baba buna dayanabilir?
Gerçekten böyle mi anne?
Evet kızım. Biz bunu konuşuyorduk.
Peki. Öyle diyorsanız ben de öyle kabul ederim. İkiniz de doğru söylüyorsunuz. Bu olanlar kesinlikle doğru değil. Bunları göz ardı edemeyiz biz. Sanskar Lakşya'ya her ne yaptıysa ve Lakşya'yı nasıl yaraladıysa aynısının Sanskar'ın başına gelmesini istiyorum. Baba, baba sen hemen şimdi komisere telefon et. Sanskar her ne yaptıysa aynı cezayı onun da alması gerek.
Ama Sanskar'ın bunda suçu yok ki. Lakşya onun yanına gitti. Onu kışkırttı ve vurdu. Bu durumda Sanskar'dan şikayetçi olamayız.
Ve ne olursa olsun onlar kardeş. Birbirlerini hapse...
Be, benim demek istediğim şey...
Bırak anne. Baba sen anlamıyorsun. Ben de Adarş abiyle konuşurum. O beni anlar belki.
Bir şey yapmamız gerek. Bir şey yapmalıyız.
Ben kararımı verdim. Sanskar'ın da aynı şekilde dayak yemesini istiyorum. Lakşya'mın dövüldüğü gibi.
Ragini, sen ne diyorsun? Bununla ne elde edeceğiz ki?
İntikam. Biz Sanskar'dan intikam alacağız Lakşya.
Hayır Ragini, lütfen. Sen buna sakın karışma. Ben hallederim.
Hayır Lakşya. Neden? Sanskar bize nasıl bir oyun oynadıysa aynı oyunu bizim de oynayabileceğimizi çok güzel bir şekilde göstereceğiz ona. Adaş abi hemen komiseri arasa. Sonuçta insanlara iftira atıp tutuklatmaya alışkınsın. Senden komiseri aramanı ve Sanskar'ı uzun süre boyunca hapiste tutmasını söylemeni istiyorum.
İnsanlara iftira atmaya alışkın mıyım? Ragini, bu bir aile meselesi. Polise gerek yok. Ve Sanskar bir suç işlememişken nasıl tutuklatabilirim?
İyi de ne fark eder ki? Sen de ona iftira atarsın. Bunda uzmansın sen. Yardım edecek misin, etmeyecek misin? Sen onu söyle Adarş abi. Yoksa babaannemden yardım isterim. Ve onun bana bu konuda asla hayır demeyeceğinden eminim.
Hayır Ragini, bunu yapmana hiç gerek yok. Bunu yapman doğru değil.
Bırak anne. Ne istiyorsa yapsın.
Kesinlikle yapacağım.
Ne yapacağız Adarş? Babaannesini sen de tanıyorsun. Tam bir baş belası. Yine başka bir oyun başlayacak. Torununun burada kalmasını istemediğimiz için bunları yapıyoruz. Her şeyin tapusu elinde olduğu için bize bunu yaptırmayı başardı zaten. Şimdi kim bilir ne yapar. Hepsi benim hatam. O kadını planımıza dahil etmeseydim, bugün bunlar hiç olmayacaktı.
Bırak Parinita. Babaanne o. Torununu idare eder. Onun inadı yüzünden Lakşya'nın cezasını Sanskar çekecek. Neyse, boş ver. Gel benimle. Gel gel. Torunun delirmiş. Sanskar'ı aynı Lakşya gibi hapse attırmak istiyor.
Açıkçası ailenin kanında kötülük varmış gibi görünüyor. Baksana, sen kötüsün, torunun da kötü. Sanskar'ı hapse attırmak için delirdi resmen.
Lafına dikkat et Parinita. Sakın aileme ve torunuma tek kelime edeyim deme. Sen karına sığınmayı bırak. İyi düşün. Eğer Sanskar bir şey yapmadıysa onu nasıl hapse attırabiliriz?
Sorun da bu. Hata Lakşya'nın. Ama Ragini Sanskar çeksin istiyor. Hepimiz bunu Ragini'ye nasıl anlatacağımızı düşünüyoruz.
Hepiniz mi? Neden birlikte düşünüyorsunuz? Şu ana kadar tüm yaptıklarımız benim planımdı. Lakşya'yı hapse attırmakta, onu dövdürmekte, Sanskar'la Lakşya'nın arasını açmakta, o dört kardeşi ayırmakta. Hepsi benim planımdı.
İyi de ben bunun aksi bir şey söylemedim ki.
Zaten böyle bir şey söyleyemezsin Parinita. Çünkü ben her ne yaptıysam hepimizin faydasına oldu. Faydalı olmadı mı? Bırakın. Ben torunuma neyi nasıl anlatacağımı düşünürüm sonra. Sizin kafanızla iş yapılmaz. Ben gidiyorum. Hiç zamanım yok zaten.
Ragini, Swara ve Ragini yine birleşirse eğer, bu işi birlikte bitirebiliriz kardeşim. Bu savaşta yanımda mısın?
Kötülüğe karşı elinizde böyle güçlü bir silah varken kaybetmeniz imkansız.